Evet sevgili dostlar, şu anda Çorlu'dayız, Tekirdağ'dayız. Burada şöyle bir sıkıntı sorunumuz var. Dağlık kesim Tekirdağ'da çok az denecek, hatta yok. Doğru mudur üstad? Yani yok yani, Tekirdağ'da bir dağlık arazimiz yok. Bundan dolayı sanayide bir Çorlu'da bir abilerimizden rica ettik. Şu anda yanlarındayız. Türk bayrağı hafif eskimiş, onu değiştireceğiz. Dilerseniz bayrak değiştirmemize geçelim. Evet sevgili dostlar, sesim geliyor mu bilmiyorum ama gene hani bu sefer de rüzgarımız olmasa bir aksiliğimiz var ya, sanayinin içerisindeyiz. İş makineleri çalışıyor. Bayrak değiştirme işlemimize geçelim. Çok rüzgar var ama burada ya. Bağlayan iyi bağlamış. Maşallah gemici düğme atmış. Üstüne kamp düğme atmış. Üstad direkt kopar bu. Çıkmaz bu bayrak. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Çok aşırı atmış ama ya. Abartı yani. Bunu sökeceğiz mi?
Sağlam tutmamız gereken tek şey.
Aynen. Ama çok o 8-9 sıkıntı olmuş ya. Bunu kim yaptı? Hangi baba yaptı? Bana gösterin onu. Alnından öpeceğim onu. Buraya tepki var.
Çıkart sadece.
Yok, o şekilde değil.
Ha.
Evet, bana
İp rüzgardan kaçar, yalnız tut. Kaçar bir anda. Bir daha
Bunları siz belediyeye veriyor musunuz yanması için?
hepsi bizim stoğumuzda duruyor.
Onlar en son imha ediliyor biliyorsun değil mi? Yanması lazım yani.
Hepsi
Belediyeler öyle yapıyor. Mesela bu arkadaşlar şimdi merak eder. Dostlar şöyle söyleyeyim. Yırtılmış, aşırı derecede rüzgar, eskimiş bayraklar belediye tarafından yakılır. Kesinlikle çöpe atılmaz. Ha, bunu bilmeyenler varsa da söylemek istedim. Şimdi üstad, bu bayrak sizin. Şöyle koyalım. Bizim yeni bayrak biraz büyük gelecek buraya. Şurayı bir sağlam alalım. Bunlar sancak bayrakları olduğu için şeyleri çok sağlam işleri.
evet.
O birileri normal mesela 15 Temmuz'da falan pencereye falan asılan bayraklar şu an bunlar. Bunlar gök bayrağı olarak, sancak bayrağı olarak geçiyor.
Bize standart işte 2 senede bir işte 6 tane Türk bayrağı, 6 tane de bizim kendi bayrağımızdan geliyor reklamcıdan.
Aynen.
Yani biz bir yerden gidip almıyoruz.
Bu gönüllülük işi.
Ebatları belli. Evet.
Ha, öyle söyleyeyim sana. Usta sen videoyu da kontrol edin mi çıkarsın? <laughs>
Video kayıt altında. İnşallah seslerimizi kapatırsın videoda. <laughs>
Yok ya adamına bir şey olur mu?
Ha, doğallık mı diyorsun yani? <laughs> Sen de haklısın.
Doğal olsun ya neyse o. Benim izleyicilerim alışkın ya. Sıkıntı yok. Ben normalde hep dağda çekim yaptığım için. Şu an bak şu an farkına vardım. Bakın sesim yeni. Sesimi yükseltmek yeni aklıma geldi. Kızmayın. Sürekli dağda çektiğim için aşırı derecede bir rüzgar geliyor. Çekemiyorum. Sesim anlaşılmıyor. En son Çanakkale'de bir bayrak dikim oldu. Sese baktım. Ses hiç yok. Arada sırada böyle bir iki kelime. Maşallah. Böyle bir dalgalanıyor. İnsan harbi gururlanıyor işte orada da.
Şimdi mesele ne biliyor musun? Ben dönerken Kia hala o bayrağı yapmış olmasın. Vallahi polisi arayacağım. Arayacağım gelsin ya. Seyirciler sıkılıyor da konuşma yok ya. Ne yapayım be? Sevgili dostlar ne yapayım ben? Allah için ne yapayım? Hangi birine yetişeyim? Beynim yandı artık beynim. Otostop çek. Videoları düzenle. Videoları montajla. Gez, toz.
Haydi bismillah.
Maşallah. Ya ya. Evet sevgili dostlar. Tekirdağ tamam. Yola devam. Videolarda seslerde biraz sıkıntı olabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Aşırı derecede bir yorgunluğum oluyor. Sürekli konuşamıyorum bile. Şu anda Tekirdağ'da sadece taş parçası almam lazım. Şehit mezarından bir toprak almam lazım. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler dilerim. Evet sevgili dostlar, bayrağımızın hali bu, özel mülkiyet olduğu için içeri giremiyorum. İtfaiye aradım, itfaiye gelecek. Şu anda itfaiyeyi bekliyorum. Ya ayıptır. Yani dedim ki abi dedim bak dedim ben dedim, bunu değiştirebilirim. Adam umursamadı, ben dedi değiştiririm dedi. Tamam dedi. Abi dedim bak dedim ben 12'de bayrak dikiminden sonra geri döneceğim. Dedim lütfen dedim hani dedim bununla ilgili bir şeyler yapın. Umursamadı, umursamasın. İtfaiyeyi çağırdım, itfaiye gelecek şimdi. Sıkıntı yok, burası Honda Çorlu. Bunların ayıplarını, bunların yani bu densizliğini görün lütfen ya. Evet sevgili dostlar, itfaiye şu anda geliyor. Şurada. İtfaiye geldikten sonra çekimlere devam edeceğim. Şu an itfaiyeyi çekmek istemiyorum. Durum budur. Evet sevgili dostlar. Yer Çanakkale. Taş parçamız budur. Şöyle göstereyim.
Bir ıslaklık var, anlamadım ama yerimiz Çanakkale. Şöyle etrafı göstereyim. Burası Çanakkale. Çanakkale tamamdır. Evet sevgili dostlar. Şurada şöyle bir taşımız var. Bu lüle taşı mıydı? Yok galiba, normal bir taş ya. Doğa taşı gibi duruyor ama. Yani doğal bir taş belli. Öyle şey değil, mermer falan değil. Mermer falan olsa bu kadar düz olmazdı şurası. Burası Kırklareli. İşte bu Kırşehir yok. Kırşehir'de Kırklareli. Şöyle göstereyim. Otogarı falan şöyle. Kırklareli tamamdır. Burada nedir neye? Yunanların, Yunan soylularının tam karşısına Türk bayrağı dikmeye gidiyorum. Hepinize iyi seyirler.
Sevgili
Dostlar. Evet sevgili dostlar. Yer İstanbul, taş parçamız budur. Etrafı şöyle bir göstereyim. Yavaş yavaş. Bura 3. otoban olarak geçiyor. Bayrak dikimim bitti. Bundan dolayı burada aklıma geldi. O yüzden burada çekmek zorunda kaldım. Hepinize iyi günler. Taş parçasını bir dakika, bir dakika, bir dakika. Taş parçasını bir sağlam göstereyim de bir. Şu şekilde.